Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün herhangi bir bilgisayar programını kullanmadan videoların formatını değiştireceğiz. Evet, bilgisayarın sol alt köşede başlattan arama yerine klasör yazıyoruz ve klasör seçeneklerini seçiyoruz. Klasör seçeneklerinden görünüme tıklayıp bilinmeyen dosya türleri için uzantıları gizle seçeneğini pasif hale getiriyoruz. Ve tamam deyip çıkıyoruz. Video formatını değiştirmek istediğimiz videonun üzerine sağ tıklayıp özellikler dedikten sonra videonun isim verilme yerine noktadan sonra ister A V I yazıp değiştiriyoruz. Tamam deyip çıkıyoruz. İsterseniz M P dörde çevirip tamam deyip çıkıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız